Bir saniye. Başla kardeşim.
Real Madrid El Clasico mücadelesinde Santiago Bernabéu'ya uzanıyoruz. Benzema, Hazard mücadele başladı. Griezmann gel aldı önüne. Griezmann dışarıda. İspanyol kalesini uzaklardan yokladı Fransız yıldızı Antoine Griezmann. Real Sociedad, Atletico Madrid. Şimdi kariyeri Barcelona'da devam ediyor. Kroos savunmanın arkasına Lucas Vazquez ve gol! Dakika seksen altı, bir sıfır. Real Madrid bir, Barcelona sıfır. İş bitti mi burada? Messi. Sergio Busquets direkten döndü. Dakikalar doksanı gösteriyor. Kroos'un ortası, Benzema, iş bitti diyor El Clasico. Real Madrid iki sıfır böyle kazanıyor. Avrupa'daki haberlere geçelim. Kanal Tutto Sport. Fenerbahçe Mesut Özil'le ilgilendi ama gerçeği yansıtmadığını dile getirdi Arsene Wenger. Corriere dello Sport. Bir gün olacak ki Morata gündemimizde değildi. Juventus'un yaptığı transfer bütçesini çok ma- maddi yönden sıkıntılı biçen Juventus'ta da Harry Kane heyecanı sürüyordu. Bir ara gündemine de gelmişti ama Eriksen'i Inter'e kaptırmışlardı. Spor gecesini başlatalım mı? Başlasın.
Başlasın. Başlat.
Spor gecesinden herkese merhaba. Hacı'nın oğlu Glasgow Rangers'ta harikalar yaratıyor. Haaland'ı satan Dortmund, Salzburg ülke puanın Türkiye'nin gerisine düştü önündeyken. Lask sıfır, Manchester United beş, Eintracht Frankfurt sıfır, Shakhtar üç, Wolfsburg bir, Shakhtar iki, Eintracht Frankfurt sıfır, Basel üç, Lask Linz sıfır, Manchester United beş. Şampiyonlar Ligi'nin ismi değişecek mi? O da gündemdeydi. Gündemde olabilir. İlerleyen zamanda Süper Şampiyonlar Ligi olacak. UEFA Avrupa Ligi, UEFA Konferans Ligi ile devam edecek. Yıldızlar nerede? Yıldızlar Infosport gazetelerinde.
Türkiye Ligi için ne diyorsun?
Türkiye Ligi takımlar iyi yerlere gidiyor tabi. Özellikle Başakşehir'in hüsranı seksen, Türkiye camiasına büyük bir katkıda bulunmuş oldu ülke puanlamasında. İspanyollar liderdi. Tabi istiyoruz daha iyi yerlere gitsinler. Fenerbahçe Chelsea iki bir yenmiş Kadıköy'de David'in golüyle. İkinci maçta Anelka'nın golleriyle Drogba'nın gol, gollerine engel olamadı. Yeter artık.
O maçı anlatır mısın?
İkinci maç.
O maçı, David'in iki gol attığı maçı.
İki golü.
Chelsea maçı mıydı?
Chelsea maçı.
İkinci ilk maç anlattım ya.
İkinci yer lan.
İkinci, ikinciyi anlat.
Anelka, Drogba gene tehlikeli geldiler. Tehlikeli geldiler. Joe Cole bıraktı. Malouda top filelerde gol. Top maalesef alanımızda. Anelka ön direkte iyi unutturuyor kendini. Dak- dakika on beş.
Yapma Volkan.
Yapma Volkan, yazık günah, böyle böyle mi olacaktı? Fenerbahçe top oynayamıyor. Drogba pas, duvar pası. Drogba iki sıfır. Maalesef. Gücümüz yetmiyor. Top oynayamaz hale geldik. Şampiyonlar Ligi'nin sihirli dünyaları Şampiyonlar Ligi ekranlarına, star ekranlarında parlıyor.
Peki günümüz sezon için ne diyor, düşünüyor Mehmet? Kim şampiyon olur adayı?
Başakşehir şampiyonluk ipini göğüsleyecek.
İkinci kim olacak?
İkinci Trabzon, üçüncü Galatasaray.
Öyle mi? Bugün Galatasaray Beşiktaş maçı için ne diyorsun?
Tabi Galatasaray böylesi derbilerde şampiyonluk da elden gitti. Zaten Avrupa'da yoklar. UEFA Avrupa Ligi'ne bile direkt vize bileti alamadığı takdirde de bu lige köklü kulüp olduğu için mutlaka lige yansıyacak.
Peki Mehmet, değerli iddaa oyuncularına bugün programdan vermek istediğin bir iki maç varsa onları da ver de.
Ver iki maç.
İki maç ver.
Galatasaray Beşiktaş sıfırdan bir olmaz mı?
Sen vereceksin, biz bilmiyoruz.
Sen ver işte değerli değerli izleyiciler de.
Ben sıfırdan bir diyorum.
Sıfırdan bir diyorsun. Başka?
Evet. Güzel bir iki kupon ver de insanlar sebeplensin Mehmet.
Çıkmıyor ki.
Akhisar Erzurum maçı var.
Tam beraberlik maç.
Tam beraberlik maçı. Tamam.
Beşiktaş maçına ne diyor?
Beşiktaş Galatasaray sıfırdan bir diyor.
Handikap olur mu handikap? Handikap?
Handikaplı bir diyorum ben.
Handikaplı bir diyor.
Goller kimden?
Tamam. Kim atar golleri?
Falcao ile Feghouli.
Tamam. Başka bir diyeceğim bir şey var mı?
Yok kardeşim.
İyi akşamlar.
Kazım abi. O Mert'in arabası sadece için.